Herkese merhaba. Bir soru bir bilgi köşesinde bugün karbon elementinin hibritleşme türünden bahsedeceğiz. Haydi beraber sorumuza bakalım. Yukarıdaki bileşikte bulunan A, B ve C karbonlarının hibritleşme türü nedir diye soruyor. Öncelikle sigma bağı oluşmadan pi bağı oluşmayacağını bilmemiz gerekiyor. İlk olarak ilk karbonumuza baktığımızda ilk karbonumuz dört, kar, dört tane bağ yapmış değil mi? Her biri tekli bağ. Her biri tekli bağsa e, o zaman diyeceğiz ki bu karbon elementimiz S P üç hibritleşmesi yapmıştır. İkinciye baktığımızda karbonumuzda bir tane çiftli bağ görüyoruz. Bir tane çiftli bağımız varsa bu karbon elementimiz S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Bir tanesi pi bağını, diğeri ise sigma bağını gösterecektir. Üçüncüye baktığımız zaman üçüncüde karbon elementimiz bir tane üçlü bağ yapmış. Üçlü bağ, üçlü bağlardan iki tanesini, yani iki tanesini bir olarak sayarız. Pi bağı ise diğeri de sigma bağıdır deriz. Üçlü bağ yaptıysa karbon elementimiz hibritleşme türü S P olarak gösterilir. Şimdi soru üzerine baktığımızda A'da karbon elementimiz A için konuşuyoruz. A'da karbon elementimiz dörtlü bağ yaptığını görüyoruz değil mi? Dörtlü bağ yapmış. Şöyle açık bir şekilde yazalım, net bir şekilde görelim. A'da karbon elementimiz dört bağ yaptığına göre A'nın hibritleşme türü ne olacaktır? S P üç olması gerekiyor. B'ye geldiğimiz zaman B'ye baktığımızda karbon elementinde bir tane çiftli bağ bulunuyor değil mi? Bir tane çiftli bağımız varsa karbon elementimiz S P iki hibritleşmesi yapıyordu. C'ye baktığımız zaman C'de karbon elementimizde bir tane üçlü bağ var değil mi? Bir tane üçlü bağ varsa karbon elementimiz S P hibritleşmesi yapacaktı. Cevabı nerede göreceğiz? Ceyhan'da. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.